Ya böyle ama yumrukla diye bir koyacağım tepiyi ya. Çekelim arkadaşlar. Ünlem Oyunex 1 yazın. 90 olduk, bir şey olmadı. Ünlem Oyunex 1. 36M'ye Golden Snake'i alır. Geri zekalı gibi 36M para verir Golden Snake artı 5'e. Bir tane de Epic SC çeker o Mustafa. 50M'sini piç eder. O Golden Snake'i buraya bir koyar. Golden Snake'i bir basar. O Golden Snake de yanar. Anasını avradını söyleyeyim. Yeter yeter yeter. Aa, Serdar yapma. Bir tane alır. Abinin ucundan 3 tane alır gider. Buradan ben 150 M'yi çıkartırım. <laughs> Oğlum ben nasıl bir adamım ya. Keşke kendi izleyicim olsaydım. Bayağı eğlenirdim bu arada. Vallahi billahi. Kim bir şey attı sandım. <laughs> Atmıyor. <laughs> Avradı. Yavaş lan, kaç lan gidiyorsun? Yavaş ama. Burak Yılmaz gibi bağıracağım. Allah çarpsın Burak Yılmaz gibi bağıracağım ya.
Anne! Anne!
Vallahi billahi Burak Yılmaz gibi bağıracağım ya. Aha durun arkadaşlar, bir şey var bu işte. Bir dakika dur. Benim itemlerim var. Benim <laughs> param var amına koyayım burada lan. Oğlum item sattık amına koyayım, dur. Al. 14. Oğlum iyi paramız olacakmış. 70, 80, 17, 28. 28K. Hala döneriz. Buradan döner. Buradan döner. Aykut. Arda götü kaybeden akıllanır mı?
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving too far. Get to glance. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast. Didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't. Shining like it's neon. Rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy.
Yeni DNA. DNA. Yeni DNA. İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime. Vagabond style ile bir benim adım.
Bas. Artı 5 geliyor, artı 5 geliyor.
Sokaktan gelme bu kültür reçete ilacım. Melodime kalkı dansa, ritmim ile giriyoruz perde dansa yeni DNA.
Geldi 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 geldi.
Rapim ile geri balansa yeni disco pisti toz dumansa yeni DNA. Negatife atla atla dönsün pozitif sana kat be katta yeni DNA.
Geldi artı 6 geldi, artı 6 geldi, artı 6. Orospu çocuğu 40 M'lik item yaktım gene senin. Ne koyacağım? Bağırmayayım bağırmayayım. Artı 6'ya geçse ne olacak? Seri seri gidiyordum orada, artı 5'e basmışım. 38 M olmuş item ya. 38 M ya. Allah belanı versin ya. Allah bin... En azından günün yorgunluğunu atabildiniz mi benim üzerimde? Bir böyle gerginliğiniz, yorgunluğunuz vardıysa aklınızda böyle deli sorular, ulan bu hayat ne olacak falan filan diyorsanız en azından umarım günün yorgunluğunu size attırabilmişimdir. Ben kaçar. Yarın akşam erken saatlerde yayındayım, 10 gibi. Maksimum 10 bu arada, haberiniz olsun. Teşekkür ederim, eyvallah Kaan'ım. Güzel bir yayın geçirdik. 500 lirayı çöp ettik yayında. Ama olsun. Bu da olur. Bu da başımıza gelecekmiş. Bu da gelmiş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. V277 Salih.